Herkese merhaba. Ben Avukat Mücteba. Uluslararası Mavi Hilal İnsani Yardım ve Kalkınma Vakfı bünyesindeki Esenyurt İFUAD'da yasal danışman olarak hizmet vermekteyim. Bu videoda sizlere Türk Medeni Kanunu kapsamında evliliğin birliğinin sona erme nedenleri, boşanma davası ve sonuçlarını anlatacağım. Evlilik birliğinin sona erme nedenleri, eşlerden birinin ölümü, gaipliği veya cinsiyet değiştirmesi, evliliğin usulüne ilişkin nedenlerin yokluğu, evlenmenin bazı eksiklikler nedeniyle geçersizliği ve boşanmadır. Boşanma, bireylerin çeşitli sebeplerden dolayı evlilik birliğini sürdüremez hale gelmesi, ortak yaşamın sona erdirme iradesiyle ortaya çıkmakta ve hakimin evliliği sona ermesine ilişkin kararı ile gerçekleşmektedir. Boşanmanın özel nedenleri. Birincisi zina. İkincisi eşlerden birinin diğer tarafın hayatına kastetmesi, kötü davranması ya da ağır derecede onur kırıcı bir davranışta bulunmasıdır. Üçüncüsü eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işler ve bu sebeple onunla birlikte yaşaması diğer eşten beklenemez ise bu eş her zaman boşanma davası açabilir. Dördüncüsü terk. Terkin en az 6 ay sürmesi ve 4. ayda eşe ihtar gönderilmesi gerekir. Beşincisi akıl hastalığıdır. Boşanmanın genel nedenleri ise birincisi evlilik birliğinin temelden sarsılması, ikincisi eşlerin anlaşamamasıdır. Bu durumda evliliğin en az bir yıl sürmüş olması, her iki eşin boşanmayı kabul etmesi ve hakimin tarafları bizzat dinlemiş olması gerekir. Üçüncüsü, daha önce açılmış olan boşanma davasının reddedilmesi ve 3 yıl geçmiş olmasına rağmen ortak hayatın eşler tarafından kurulamamış olmasıdır. Bahsedilen bu nedenlerle eşlerden birinin yerleşim yeri veya davadan önceki son 6 aydan beri birlikte oturdukları yerin aile mahkemesinde boşanma davası açılabilir. Boşanma davasının açılması ile hakim eşlerin barınması, geçimi, aile mallarının yönetimi, çocukların bakım ve korunmasına dair önlemleri kendiliğinden alır. Boşanma davası ile maddi manevi tazminat, yoksulluk nafakası, ailelerin ortak malları, müşterek çocuğun velayetine ilişkin konular sonuçlandırılabilir. Bu davalarda hukuki yardım alabilmek için baroların adli yardım bürolarına müracaat edilebilir. Koşulların sağlanması halinde tarafınıza ataması yapılacak avukatın vekalet ücreti baro tarafından karşılanır. Bu bilgilerle videomuzun yavaş yavaş sonuna gelmekteyiz. Yaşanması muhtemel hak kayıplarını önlemek için yürürlükte olan kanunları bilmek ve ilgili kurum veya kişilerden destek almak almak önemlidir. Videomuzun sonunda hizmet verdiğimiz ofislerin telefon numaralarını göreceksiniz. Bu ve benzeri konularda detaylı bilgi edinmek için bize bu telefon numaralarından ulaşabilirsiniz. Ayrıca videonun açıklama kısmında yer alan linki tıklayarak videomuzla alakalı yorumlarınızı iletebilir ve formda yer alan listeden bir sonraki videomuzun konusunu belirleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.